Sevgili izleyenler, İngiltere'de bulunan Türk müteşebbisler İngiliz ekonomisine katkı sağlamaya devam ediyor. Efendim, Lordship Lane'de yeni bir güzellik merkezi açıldı. Londra Mahallesi kameraları o açılışta sizler için yer aldı.
Türklerin yoğun olarak yaşadığı bölgelerden olan Lordship Lane yeni bir güzellik merkezine kavuştu. Kadınlar ve erkekler için lazer, bölgesel zayıflama, sigara bırakma ve diş beyazlatma gibi hizmetlerin verileceği bu mekan iddialı bir ekibe sahip.
Merhabalar sevgili Londra Mahallesi izleyicileri. Efendim sizlerin de bildiği gibi Londra'nın havasına güven olmuyor. Bazen böyle benim gibi sesiniz gidebiliyor. Efendim bugün Lordship Lane'deyiz. Türkiye'li işletmeciler İngiliz ekonomisine katkıda bulunmaya devam ediyorlar. Hey siz bayanlar, evet bu haber sizi çok ilgilendiriyor. Neden mi efendim? Bence bütün bayanlar güzeldir ama bakımlı bayanlar daha da güzeldir. Gelin dilerseniz bu güzel açılışı hep birlikte bir ziyaret edelim.
Yaz tatili öncesi özellikle bölgesel zayıflama ve diş beyazlatma tedavisinde kesin sonuç veren yöntemleri olduklarını belirten yetkililer güzel görünmek isteyenleri davet ediyor.
Sevgili Londra Mahallesi izleyicileri, efendim hep başarılı iş adamlarından bahsediyoruz. Ama bu sefer yanımda başarılı bir iş kadını var. Öncelikle merhabalar diyorum ve hayırlı uğurlu olsun.
Merhabalar, hoş geldiniz Tuğçe Hanım. Teşekkür
Gönül Hanım, 3. şubeniz. İzleyicilerimize neler söylemek istersiniz? Neler hissediyorsunuz?
Öncelikle bize burada emeği geçen bütün sevgili dostlarımıza çok çok teşekkür ediyorum buradan. Ayrıca bizi yalnız bırakmayan değerli halkımıza çok çok teşekkür ediyorum. Gördüğünüz üzere bugün açılışımızı gerçekleştirdik burada. Oldukça güzel ilgi vardı. Hala devam etmekte olan davetlilerimiz var. Umarım bundan sonra da tabii ki bizim kaliteli ve güzel servisimizle herkesi mutlu etmeye çalışacağız.
Peki Gönül Hanım, neden Lordship Lane'i seçtiniz ve müşterilerinize ne tür hizmetler sunacaksınız efendim?
Lordship Lane'i seçmiş olmamızın sebebi özellikle de civar semtlerde oturan değerli halkımızın bize ulaşamamış olmalarından dolayı şikayetler üzerine biz onlara yakınlaşmak istedik. Bununla beraber burada yapacak olduğumuz tedavilerimiz yine lazer epilasyon başta olmak üzere, bununla beraber iğneli epilasyon dediğimiz ve bu işlem kişinin vücuttaki yağ oranına göre farklı seanslar gerektirebiliyor. Yağ ölçümü yapıldıktan sonra -10 derecede o bölgenin tamamen dondurularak ölümü söz konusu oluyor. Son olarak da şunu eklemek istiyorum. Lordship Lane'deki yeni şubemizi açtık ve buradan bizi izleyen sevgili izleyicilerimize, sevgili müşterilerimize duyuruyoruz. Bir ay süresince devam edecek olan bir kampanyamız var. Faydalanmak isteyen herkesi Lordship Lane'e bekliyoruz.
Hackney ve Enfield şubelerimizden sonra Lordship Lane şubemizi de hizmete açmış bulunmaktayız. Lordship Lane şubemizde de cilt bakımlarımızda, diş beyazlatmada ve lazer tedavilerimizde sürpriz promosyonlar müşterilerimizi bekliyor. Herkesi Lordship Lane şubemize bekliyoruz.
Tatil öncesi güzelliğine check-up yaptırmak isteyenler bu adresi unutmayın.